Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaser. Bu güzel birlikte Backroom'da Morps oynayacağız. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi sadece beleş bir tane Morps var. Oyun yüklenmedi.
Arkadaşlar ben de varım bu arada.
Evet, oyun yük oyun yüklenmedi hala.
Meyra'yım. Ben de Meyra.
Bir saattir oyun yüklenmesini bekliyorum.
Tamam hadi çık git. Arkadaşlar karşınızda ilk önce görün.
Karşınıza ilk önce şunu alıyorsunuz ve şu köpek karakteri geliyor.
Evet.
Bak şu.
Şimdi neyi göster?
Allahu Ekber.
O gerçek değil.
Adam buna dönüşmüş, korktum ya. Köpek sandım. Evet, şimdi karakter arayalım. Aa.
Onu almadın mı sen?
Burada bu hesapta değilim ya. O hesapta değil.
Bir de arkadaşlar bu vardı. O da portalından.
Bu.
Portala gir, karakter var.
Ha, çok.
Var, bakın orada bir tane daha karakter var.
Çok tepede de var.
Evet. Bu tepeye çıkıyorsunuz.
Burada üç tane karakter var. Bir.
Bakın.
Bu ne?
Böyle böyle bir şey.
Bakın böyle bir şey.
Ben onu almıştım.
Zaten. Ben arkadaşlar diğer hesabındayım.
Bu parkur yaptıktan sonra zorlanıyorsunuz tabii.
Evet, bu parkuru yaptıktan sonra geri döneceğiz. Ay.
Ay düştüm niye?
Düştüm düştüm, parkurun en başına döndük. Ha! <laughs> Dön.
Camdan atlasana.
Abi çok zor. Niye olmadı?
Niye olmuyor?
Niye olmadı? Hele şükür. Karakterim mi bozuk acaba? Oo, çok hızlıyım. Niye bu kadar hızlıyım anlamadım. Bayağı hızlıyım. Parkurda hızlılık çok şey.
Böyle parkur yapıyorsunuz işte.
Hop, tamam, bu karşıya geçtikten sonra buraya
Oradaki pet, oradaki karakter almanız lazım.
şöyle zıplayıp alıp geri döneceksiniz.
Alabilirsiniz.
Bu yeni geldi karakter. Bu karakter yeni geldi. Yeni güncellemeyle.
Şimdi oraya giriyorsunuz. Bunun sonunda da bir tane karakter var.
Evet, bu parkurları burada üç tane karakter var. Yani beleş üç karakter.
Hmm.
Hayır!
Altta canavara ölüyor, ölmüyorsunuz direkt.
Altta canavara ölmemeye çalışıp geri parkura çıkıyorsunuz. Yani böyle böyle yapacaksınız işte. Burada alttaki canavarı az önce şu karşıdan alacağız. Biraz sonra şu karşıdan alacağız. Hay arkadaş ya, bırak benim peşimi.
Sen zıplamıyorsun ki.
Zıplıyorum. Zıplama, zıplama tuşuna basıyorum, zıplamıyor ki.
Basmıyorsun.
Bak. Bak. Bak basıyorum. Basıyorum, orada düşüyor, bir şey oluyor. Anlamadım. Gördün değil mi? Basıyorum işte lan. Daha ne kadar basayım?
Evet arkadaşlar bu bunu
Of! Basıyorum ya. Hay arkadaş.
zormuş.
Ben niye yapamıyorum? Diğer hesabımda küçük küçük. Ya.
Kafayı sıyıracağım ya. Nasıl bir şeymiş bu?
Alttaki karakteri almak için bu,
Of <laughs> Allah'ım kafayı sıyıracağım.
bu parkur yapmanız lazım.
Anladılar Meyra artık sende. Hadi artık sonunda ya.
Bunu alıyorsunuz.
Oh be. Aldım. Ya, ya yürü git ya. Başımın belası. Yürü git.
Geri dönüyorsunuz.
Aş aşağı atlayıp buradan kısa yol yapıp geri dönüyorsunuz. Şuradan çıkıyorsunuz.
Evet. Şimdi
Kaç tane karakter aldık? Bayağı aldık. Burada bir sürü karakter var.
şimdi size mavi Piggy'yi gösterelim mi?
Hepsini göstereceğiz.
Şu doku gösterelim.
Evet. Burası, burada birkaç tane karakter var.
Evet.
İlk önce şu şunu alın. Belki bir işe yarar.
Evet. Yarıyor yarıyor.
Gördüğünüz gibi şuradan şuradan
Buraya yukarı çıkıyorsunuz. Burada bir karakter var. Bunu alıyorsunuz.
bu da yeni güncellemeyle geldi.
Evet.
Ee, şurası ne diye sormayın.
Gidiyorsunuz.
Buradan geri dönüyorsunuz.
Evet. Yani boşuna girmeyin.
Şimdi buradan mavi anahtarı alacaksınız.
İlk önce şu duvarı kıralım balyozla.
Şurada şurada duvarı kırın. Kır, kırın. Aa! Orada bir yer, orada bir şey var. Orada bir şey var.
Bir. Şimdi bu sünger bopu alıyorsunuz.
Evet, buradan sünger bopu aldıktan sonra şu karşıya gidiyorsunuz. Buradan mavi anahtarı alıyorsunuz. Mavi anahtar.
Evet ve dog'dan kaçıyorsunuz.
Hop kaç. Koş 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 koş.
Şimdi bu mavi anahtarı buraya gireceğiz.
Ve Doge.
Evet, Doge geliyor size böyle.
Ee, niye oyun dondu? Evet, Doge. Bakın Doge.
Aldık.
Doge. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Şimdi neyi gösterelim?
Şu karşıda bir tane yer var.
Evet, buraya gitmemiz lazım.
Burada bir tane sandığı seçiyorsunuz ama bunu seçin.
Evet, doğru.
Bunu seçin.
Hayır, bazıları buna tuzak çıkabiliyor. Bak alınmıyor işte.
Evet arkadaşlar, biz bunu alamadık.
Evet.
Meyra da alamadı bunu. Nedense alınmıyor. Bug'a girmiş. Siz belki alabilirsiniz.
Evet. Orada bir tane karakter.
Burada da bayağı var. Burada da bayağı. Burada bayağı var.
İlk önce çukura gir bence.
Yok oğlum ya. Yer altındaki karakteri arıyorum. Şöyle denizin altına yüzüyorsunuz ve bakın şu köşede bir tane karakter.
Çukura gir. Evet, tavşan var.
Tavşan. Aldınız.
Şimdi kuyu var.
Ya boş ver şimdi kuyuyu.
Orada karakter var.
Şuraya gideceğiz. Biliyorum. Şimdi şuraya atlayacağız ya. Karakter orada bir sürü var. Tam oraya da göstereceğiz. Allah'ım ya.
Orada daha çok karakter var aslında.
Boş ver. Buradakilerini de alalım.
Burada iki tane var.
Aman. Evet, burada bir tane eşeğimiz var. Şu kapıyı.
Kır.
Aa! Şirek'in eşeği bu. Şirek.
Evet, Shrek, Shrek'teki eşek. Bir de arkadaşım eşeği söyle, söylediği eşek.
Hop. Ve burada burada bir sürü karakter var.
Burada bir bölgemiz var.
Burada da bir sürü karakter. İlk önce şuradan korkunç Şirek.
Gidip sarı anahtarı.
Bu korkunç Şirek.
Korkunç bir Shrek. İki tane anahtar şuraya giriyorsunuz ve burada da bir tane anahtar var. Oo, korkunç Shrek kaç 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 kaç. İki kapıda da iki karakter. Aa!
Şimdi ilk önce pembe kapıyı açıyorsunuz.
Aç şurayı.
Ve buradan Shrek'imizi alıyorsunuz.
Tamam.
Korkunç Shrek.
Şimdi buradan kapıya gidiyoruz. Sarı kapıya. Ve buradan da eşeğimizi alıyoruz.
Evet, eşeği alıyorsunuz buradan.
Al. Al. Aldık. Güzel. Evet, buradan da eşeğimizi aldık.
Böyle bir eşek.
Şimdi çık şuradan, çık. Ha, şu eşekten fake atıp kaç kaç kaç, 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 kaç.
Kaçıyor.
Eşek birine vurdu herhalde. Evet, şimdi şuradaki kuyuya giriyorsunuz.
Evet, burada bir sürü karakter var.
Burada da çok fazla karakter var. Şöyle giriyor muyum ben? Gir. Heh, girdim. Oh, atladım. Oh. Buradan geri dönüyorsunuz.
O yüzden sakın girmeyin.
Ve burada da bir sürü karakter var.
Üç tane karakter var tam tamına. İki tane.
Burada bir şey yok arkadaşlar. Gidiyorsunuz, bu parkuru yapıyorsunuz. Şöyle.
Cep yapıyorsunuz yani.
Şöyle. Buraya atlayamadım. Bekle bekle dur. Yaparım. Ben burayı yapıyordum ya. Ben burayı yapıyordum. Yapıyordum. Harbi yapıyordum ya. Allah'ım kafayı sıyıracağım. Buradan hem Patrick'i alacaksınız parkur yaptıktan sonra, Patrick Sünger Bob'daki, hem de ya hem de gidip oradan bir tane bomba alıp kapıyı patlatacaksınız ve bir tane dev gibi bir Sünger Bob alacaksınız.
Hı hı.
Bir sürü karakter var. Aa, yeter. Yeter yeter. Artık düşmeyeyim. Ya yeter lan yeter. Arkadaş bu nasıl bir şey ya? Bir türlü yapamıyorum. Niye yapamıyorum ben? Allah'ım kafayı sıyıracağım ya. Ne oldu bana ya? Al şunu yapacaksın ya. Of. Arkadaş kafayı sıyıracağım. <sighs> Kardeşim kafayı sıyıracağım.
Hı.
Hele şükür ya. Ah! Yapmıyorum. Şuradan teleport kısmından Game Madness'a ışınlanıyorsunuz.
Ve Game Madness'ta gizli bir limon var, onu aldık önce.
Evet arkadaşlar, burada bir tane limon var.
Evet, buraya hemen zıplamanız lazım.
Şöyle geri buradan portakal, lemon gibi bir şey bu, bunu aldınız.
Buradan limon alıyorsunuz. Bakın. Hmm. Game Madness'ta üç tane daha karakter var.
Evet.
iki tane daha var.
İki tane var. Ha, üç tane doğru. Evet arkadaşlar, buradan gidiyorsunuz.
Burada mavi bir tane Piggy var, onu almamız lazım.
İlk önce burada kırmızı bir tane Piggy var. Onu alacağız. Şöyle dolaşalım, bir yerde Piggy vardı.
Aha, bir geriye git. Bir tane fotoğrafın için.
Lan bekle ya, Allah Allah.
Ha.
Nerede?
Mal geçtin az önce orayı. He, orası.
Lan Piggy nerede? Piggy, Piggy normal Piggy nerede? Evet arkadaşlar, bu bunun içinde bir tane karakter.
Bunu alıyorsunuz.
Aa!
Oraya gidiyorsun işte.
Evet, şimdi buradaki tablonun içinde de bir tane mavi anahtar var.
Onu almamız lazım.
Oo, beni kovalama.
Şimdi yukarı çıkıp mavi Piggy alıyorsunuz.
Kırmızı Piggy neredeydi ya? Piggy.
Bilmiyorum.
Şu kapıyı açıyorsunuz ve mavi Piggy'yi alıyorsunuz ve kırmızı Piggy nerede oğlum? Kırmızı Piggy yok mu? He, Flopa'nın oradaymış.
Evet.
Lan Flopa'nın orada senin ne işin var? Aç kapıyı! Şimdi buradan Sonic Exe'yi alacağız.
Evet. Sonic X'e kolay.
Buradan Sonic Exe'yi alacağız. Bismillah! Tek attı. Tek attı. Korkuyorum.
Gidiyorsun.
Aa, çıkmaz yol.
Ay.
Allah! Lan burada Sonic yok.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa, canım çok az. Siz sakın oralara gitmeyin. Orada değil Sonic herhalde. Beni buluyor mu?
Buluyor, gitme.
Aa! Ananı. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Canın da olsun sonra git.
Ah. Ara yolda. Gelme lan.
Eğil orada.
Boş ver eğilmeyi. Aha Sonic.
Burada Sonic'imiz var.
Ay! Tamam, aldık aldık. Evet, oradan gidip Sonic'i alıyorsunuz ve Sonic'te
Evet. Bu şekilde.
böyle bir şey. Wow, ben Sonic X'e korkum bendim. Evet arkadaşlar, maceramıza Sonic X olarak devam ediyoruz. Vurma lan. İlk önce buradan yeşil anahtarı alıyorsunuz.
Evet.
Sonrasında buradan zıplayıp şuradaki kapıyı açıyorsunuz ve burada bir tane karakterimiz var. Bunu alalım ilk önce. Böyle bebiş suda yüzüyordu. Niye aldık? Rahatsız ettik be. Tüh be. Neyse. Anahtarı aldım. Açtım.
Burada bir tane karakterimiz var onun.
Allah!
Hı hı.
Bu.
Burada bu karakterimiz var.
Ve bu karakteri alıyorsunuz. Bu karakter çok korkunç.
Kaçın hemen buradan.
Direkt buradan kaçın.
Şimdi buraya atlamam lazım. Ha, orası Game Madness'ta oluyor. Kırmızıdan kayben.
Mavi kaydı.
Kırmızıdan kayben.
Evet. Ay ben sana.
Arkadaşlar doğru kaydırağı seçmeniz lazım.
Kırmızıymış.
Ama bazıları tuzaklar değişebiliyor.
Yok ya, kırmızı kırmızı.
Ha, bazıları değişiyor.
Bak kırmızı şimdi izle.
Evet. Ama başka günler değişiyor. Ma mavi doğru olabiliyor.
Ne alaka ya? Evet, burada tren var.
O treni geçip o karakteri alacaksınız. Ve karşınızda tren. Şimdi burada daha karakter... Dır dır girme, daha karakter vardır.
Buradan gidiyoruz. Oo.
Burada bir tane daha karakterimiz var. Alacağız onu da.
Aa. Aa, buradaki şifre.
Mavi şuraya. Dur bir gir.
Buradaki şifreyi çözmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar.
Burada parkur yapıp bir karakter almanız gerekiyor.
Ben burayı görmedim ama almışız. Bir yerden bir yerden almışız. Burada hangi karakter geliyor be? Bakalım.
Tavşan. Bu geliyor.
Ay Shaggy.
Shaggy'yi alıyorsunuz buradan arkadaşlar.
Ya. Şimdi biz şifreyle odaklanıyoruz. Bu şifre değil. Gidiyorsunuz şu tuşlara basıyorsunuz sadece o kadar.
Bütün ama bütün hepsine basın.
Bütün tu...
Tamam hadi hadi.
What?
Boş ver.
Bug yaptım arkadaşlar. Siz hile yaptığımı sakın söylemeyin. Çünkü ben bir hileciyim. Şaka şaka. Bir bug. Ben yine de hepsini yapmak istiyorum. Tamam. Hadi görüşürüz.
Şimdi geri dönüyorsunuz. İki tane karakteri de buradan alıyorsunuz ve gidiyorsunuz.
Ve şimdi Flopa'nın oraya gidiyoruz. Şuradan bir doğru.
Bu bence bu doğru.
Evet bu.
Diğeri Cat Cat.
Bu bu. Cat yanlış. Ben biliyorum bu. Bu. Bu.
Shrek değil. Shrek.
Şu kapıyı ve burada bir tane karakter.
Ve Şimşek McQueen'i alıyorsun.
Evet, buradan Şimşek McQueen'i alıp dönüyorsunuz.
Ve Flopa'yı göstereceğiz şimdi almayı.
Evet, buralarda bir yerlerde. <laughs> Ooo, ben ölüyordum lan. Bu ne?
Or oraya girme şimdi.
Aa!
Bakın burada böyle bir karakteri alıyorsunuz.
Bu da yeni gelmiş.
Burada da bir tane Flopa var. Bunu alıyorsunuz.
Allah! Burada bir şey mi gördüm? Flopa! Flopa!
Şimdi şurayı açmanız lazım.
Flopa!
Burayı açın hemen. Şimdi kaç.
Burada çok şey var.
Burada acayip fazla karakter var. Oraya en son gidersin.
Bakın.
İlk önce kuyuya atla.
Evet, burada ilk önce kuyuya atlıyoruz ve ve buradan Amanda'nın izliyoruz.
Amanda'yı ve alıyorsunuz sonra.
Bunu izleyip Amanda'yı alıyorsunuz.
Evet. Kaseti tekrar al.
Ve karakteri görmüş olduğunuz gibi aldık. Buradan gidiyorsunuz.
Ve yeşil anahtarla.
Ve burada bir tane gumbal var. Çok korkunç geliyor. Tipe bak, tipsiz. Aa! Çarpıldın mı oğlum sen, tipe bak.
Kaç.
Bismillah, bismillah, bismillah. Burada illa hasar yiyeceksiniz.
Evet. Ve buradan gumbalınızı alıyorsunuz.
Gumbal. Görüşürüz Gumbal. Senin heykelini aldım. Kaç. Ve burada yapacak bir iş kalmadı ve geri dönüyorsunuz. Evet, şimdi şuradan şu siyah ellerin oradan gidiyorsunuz.
Tabii ölmeyin. Değerseniz ölüyorsunuz.
Değerseniz tek yiyorsunuz.
Evet.
Direkt şuradan ölmeden geçin. Zaten parkur yetenekleriniz vardır.
Ve şurayı.
Oo, bismillahirrahmanirrahim.
Şurayı odaya gitsene ama.
Odaya gireceğim zaten.
Oradan tahta alman lazım.
Kardeşim sana bir fake.
Oradan anahtarı da anahtar yok.
Dıdı. Çık çık.
Koç. Koç.
Aa, şurada bir parkur var.
Evet, buradaki karakterinizi de alıyorsun. Bu da böyle bir karakter.
Za.
X'de.
Geliyor geliyor. Za dedim. Aa, burada Shrek var.
Evet. Burada da şurayı alıyorsun.
Ve size bir tane daha karakter göstereceğiz. Korku temalı.
Korku temalı.
Buradan karşıya doğru gidip ve giriyorsun.
Buraya girip bir karakter alın.
Aa, tövbe estağfurullah, önümde teleport. Önümde teleport oldu ya.
Ve buradan bu karakteri alıyorsunuz.
Direkt böyle sağa sola sola doğru gidiyorsunuz ve alıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi burada geri çıkıyorsunuz. Kapıyı da kapatıyorsunuz. Bir daha gelmesin. Ve burada şuraya yakalanmadan kaçıyorsunuz. Allah!
Tövbe estağfurullah. Elleri unuttum.
Neyse boş ver.
Elleri unuttum. Boş ver boş. Evet, bayağı bir karakter aldık.
Ve diğerlerini de diğer videoda göstermeye var mısın?
Diğerlerini de diğer videoda göstereceğiz. Çok fazla karakter var.
Evet.
Kal çok fazla karakter var. Size diğer videoda hepsini göstereceğiz. Bugünkü videodan bu kadar da hepiniz hep yani <laughs> boş ver. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer siz de eğlendiyseniz ben de çok eğlendim. Çok güzel bir video oldu. Diğerki videoda bütün karakterleri almayı planlıyoruz ve görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.